Gençlerle soru cevap. Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi. İnsan kendini Allah'a nasıl sevdirir? Muhterem efendim. Bir mümin için en mühim husus hiç şüphesiz ki Cenabı Hakk'ın sevgisine nail olabilmek. Bir genç Allah'a kendini nasıl sevdirebilir? Onun sevgi ve hoşnutluğuna nasıl erebilir? Bu hususta neleri tavsiye buyurursunuz? Bir mümin için en büyük saadet, kendisini yoktan yaratarak en güzel bir surette biçimlendiren, sayısız nimetler bahşeden, istikamet üzere bir hayat yaşayabilmesi için ilahi kitaplar ve peygamberler gönderen, kevni ayetlerle dolu kainat kitabını lütfeden Cenab-ı Hakk'ın rıza ve muhabbetine nail olabilmektir. Böyle bir saadete nail olan kimse ömür sermayesini en güzel şekilde değerlendirmiş, dünya imtihanını kazanmış olur. Bizleri Allah'ın sevgisine nail edecek husus nedir diye Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda en başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimize ittiba etmenin yani onun sünneti seniyesine tabi olmanın zikredildiğini görüyoruz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran 31. Zira Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem Cenabı Hakk'ın en sevgili kulu ve resulü olduğu gibi Allah'ın sevdiği bütün haslet ve fiillerin de en mükemmel tecelligahıdır. Yani onun hayatı muhabbetullah'ın en güzel şekilde temaşa edildiği berrak bir aynadır. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sevdiği bazı hasletleri beyan buyurmuştur ki ilahi muhabbete nail olmak isteyen herkesin bunları bilmesi ve gücü yettiğince hayatına tatbik etmesi gerekir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin sevdiğini beyan ettiği hasletler arasında en çok tekrar edileni ihsandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ihsanı şöyle tarif buyuruyor. İhsan Allah'a onu görüyormuşsun gibi kulluk etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor. Demek ki Cenabı Hakk'ın sevdiği bir kul olmak için her yerde ihsan şuuru üzere hareket etmek. Yani daima ilahi kameraların gözetimi altında bulunduğumuz idrakını kalbimize nakşetmek şart. Ayrıca ibadetlerden zevk ve lezzet almak ve onlardan yorulmamak da ancak ihsan duygusu ile mümkün. Zira gönlünde ihsan duygusu bulunmayan kimseye namaz kılmak ağır gelir. Zengin ise zekat ve sadaka vermekten, imkanlarını muhtaçlarla paylaşmaktan çekinir. Çünkü Allah'ın her an kendisini görüp işittiği, ona şah damarından da yakın olduğu, kalbinden geçenlere bile vakıf bulunduğu şuurundan mahrum olduğu için imanın lezzetini alamamıştır. Bu bakımdan denilebilir ki dost doğru kılınacak namaz, gönülden verilecek zekat ve sadaka, muhabbetle tutulacak oruç, aşkla yapılacak hac, havf ve reca arasında bulunan kalbi selim, güzel ahlak vs. bütün güzellikler hep ihsan halinin bereketidir. Kişiyi cenab Hakk'ın sevgisine nail eden diğer bir hususiyetse takvadır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her kim ahdine vefa gösterir, yani sözünü yerine getirir ve takvalı olursa, yani kötülüklerden korunursa, bilsin ki şüphesiz Allah da o muttakileri yani takva sahiplerini sever. Ali İmran 76. Takva Allah'ın rıza ve muhabbetini kaybetme korku ve endişesiyle günahlardan titizlikle sakınmak, nefsani ihtirasları bertaraf edip ruhani istidatları inkişaf ettirmektir. Takva, beşikten mezara kadar süren dünya yolculuğunda, iman ve İslam elbisesini günahların, haramların, hataların dikenlerine takılıp parçalanmaktan muhafaza etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de şöyle buyuruyorlar. ''Allah Teala, muttaki, gönlü zengin, kendi halinde, işiyle ve ibadetiyle uğraşan kulunu sever.'' Bir diğer hususiyet ise adil olmak. Daima adalet üzere hareket etmektir. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor: Her işte adaletli davranın. Şüphesiz ki Allah adil davrananları sever. Hucurat 9. Ayet Her hususta en büyük örneğimiz olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefatına yakın kul hakkı hassasiyetine dair Ümmetine bizzat kendinden misal vererek şöyle buyurmuştur. Nihayet ben de bir insanım. Aranızdan bazı kimselerin hakları bana geçmiş olabilir. Ben kimin sırtına vurmuşsam işte sırtım. Gelsin vursun. Kimin malından farkında olmadan almışsam işte malım. O da gelsin alsın. İyi biliniz ki benim katımda sizin en sevgili olanınız Varsa hakkını benden alan veya hakkını bana helal eden kişidir ki Rabbime onun sayesinde helalleşmiş olarak gönül hoşluğu ve rahatlığıyla kavuşacağım. Hiç kimse hakkımı istediğim takdirde Resulullah'ın kin ve düşmanlık beslemesinden korkarım diyemez. İyi biliniz ki kin ve düşmanlık beslemek asla benim huyumdan ve halimden değildir. Ben aranızda durup bu sözümü tekrarlamaktan kendimi müstani göremiyorum. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet günü insanların Allah'a en sevgili ve en yakın olanı adil idarecidir. Allah'ın en çok buğz ettiği ve en uzağında olan da zalim idarecidir. Rabbimiz gayrimüslimlere muamelede dahi hak ve adaleti gözetmeyi emrediyor. Bir mümin de ilahi muhabbete nailiyet için daima adil ve hakkaniyetli olmaya gayret etmelidir. Bir diğer hususiyet de tevbe etmek ve temizlenmektir. Yani manevi temizlenme ve arınma olan tevbe gibi maddi manada temizlik de Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine vesiledir. Tevbede samimiyetin, sabır, sebat ve salih amellerle tescil edilmesi gerekir. Bu manevi arınma gibi maddi temizlik de ibadetlerin feyiz, ruhaniyet ve makbuliyetine vesiledir. İslam ilmi halleri daima taharet yani temizlik bahsiyle başlar. Temizlik imanın yarısıdır. Zira bedeni, elbiseyi ve mekanı maddi kirlerden, kalbi nifaktan, ameli riyadan, gözü hıyanetten, lisanı yalan ve çirkin sözlerden temizlemedikçe mümin kemale eremez. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Ey insanlar! Allah'a tevbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim. Allah Resulü'nün geçmiş ve gelecek bütün günahları affedildiği halde her gün tevbe ve istiğfarda bulunması, Allah Teala'nın bahşettiği nimetlere layıkıyla şükredememel endişesinin bir tezahürü olduğu gibi, ümmetine de kulluk edebi hususunda büyük bir ders mahiyetindedir. Velhasıl letafet diyarı olan cennete kesafetle gidilemez. Dolayısıyla cennet yolcusu olan bir insan dünyanın ve nefsaniyetin maddi manevi bütün kir ve lekelerinden temizlenmeye ahd etmelidir. Üzerindeki kul hakları için geç kalmadan hak sahipleriyle helalleşmeli, Cenab-ı Hakk'a karşı kusurları için de tevbe ve istiğfara samimiyetle devam etmelidir. Yine ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak sabreden ve tevekkül eden kullarını sevdiğini beyan buyuruyor. Sabır ve tevekkül Koşa gitmeyen ve ıstırap veren hadiseler karşısında Rabbine karşı gönül dengesini bozmadan sükunete bürünmek, Cenab-ı Hakk'ın takdirine teslim olmaktır. Sabır ve tevekkül, güzel ahlakın ağırlık merkezi, ferah ve saadetin anahtarıdır. Allah'ın rıza ve muhabbetine, dolayısıyla cennet nimetlerine kavuşturan büyük bir fazilettir. Rabbimiz, kullarının sadece kendisine tevekkül etmelerini yani güvenip dayanmalarını arzu ediyor. Ayeti kerimelerde şöyle buyruluyor. Müminler ancak Allah'a tevekkül etsinler. İbrahim 11. Zira Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Talak 3. Allah'ın en sevgili kulu Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem yedi evladının altısını kendi elleriyle toprağa verdiği halde Rabbine en ufak bir isyan ve şikayette bulunmadı. Karşılaştığı en ağır eza ve cefalara dahi sabırla mukavemet gösterdi. Bir musibetle imtihan edildiğinde sadece Allah'a yöneldi, acizlik ve muhtaçlığını sadece ona arz etti. Taif'te taşlandığında Rabbim eğer bana karşı gazaplı değilsen çektiğim mihnet ve beladan aldırmam niyazında bulundu. En ağır çilelerin çemberinden geçtiği halde sabır, rıza ve tevekkül hususunda ümmetine mükemmel bir numune oldu. Cenabı Hakk'ın sevgisine nail olmak isteyen bir mümin de her hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizi örnek alıp ona uyması zaruridir. Son olarak Cenab-ı Hakk'ın sevdiği bir hususiyet de ayet-i kerimede şöyle bildiriliyor. Allah kendi yolunda bünyanı mersus yani parçaları kurşunla kenetlenerek yekpare haline gelmiş olan sağlam bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Hadis-i şerifte de müminlerin nasıl yek vücut ve tek yürek olmaları gerektiği şöyle beyan ediliyor. Müminin mümine karşı durumu bir parçası diğer parçasını sımsıkı kenetleyip tutan binalar gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklamak için iki elinin parmaklarını birbiri arasına geçirerek kenetlemiştir. Velhasıl müminlerin kardeşçe yaşamaları, her hususta birbirlerini destekleyip yardımlaşmaları ve adeta tek bir saf gibi birlik ve beraberlik içinde Allah yolunda gayret etmeleri Rabbimizin sevgisini kazandıracak faziletlerdendir. Kardeşliği kuvvetlendirmek için de irtibatı sürdürmek, hata ve kusurlarına sabretmek, üzücü ve kırıcı davranışlarına karşı affedici olmak gerekir ki bunlar da Allah Teala'nın sevdiği hasletlerdir. Hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Benim rızam için birbirlerini sevenlere benim rızam için bolca sarf edenlere, birbirlerini sevmede samimi ve içten davranan sadıklara, akraba ve dostlarıyla münasebetlerini kesmeyenlere veya birbirlerini ziyaret edenlere sevgim hak olmuştur. Rabbimiz kalplerimizi muhabbetine erdirecek güzel ahlakla müzeyyen kılsın. Rızasına medar olacak salih amellerle cümlemizi muvaffak eylesin. あみン